I think the girls with their nails done now.
Herkese merhaba, ben Arda. Bugün Car Parking'de insanlara troll yapacağız. Nasıl mı yapacağız arkadaşlar? İnsanların arabasını kaçırıp da denize atacağım. Çok komik video olacak. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar böyle videonun devamı için videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen kanala abone olun. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar pazara geldim. Hangi arabayı alayım? Şurada bir tane kırmızı araba gördüm. Onu alacağım abi. Çünkü pahalı araba. Hemen geri geri gelelim. Şu arabayı almaya çalışayım. Şu an arabayı almaya çalışıyorum. Araba gelmiyor. Abi nasıl alamıyorum ya? Hadi gel lan. Arkadaşlar ben şu arabayı almaya çalışacağım. Lan kendisi mi geliyor? Sonunda aldım. Şimdi ben bunu <laughs> denize atacağım. Acaba tepkisi ne olacak? Bunu şimdi köprüden aşağı atacağım denize. Sen görürsün lan. Seni denize atacağım. İnşallah oyundan çıkmaz. Arkadaşlar şimdi arabayı atacağım. Şöyle bir şurada bir tane köprü var. Köprü demeyeyim de rampa var. Rampadan aşağı atmaya çalışacağım. Abi inşallah şuradan araba çıkar. Hadi şimdi atacağım onu. Gel gel. Abi inşallah kalma hadi. Atacağım şimdi arkadaşlar buradan. Acaba tepkisi ne olacak? Arkadaşlar şimdi fırlatacağım arabaya. Lan niye gitmedi o? Ha gidiyor şu an. Lan gitti. <laughs> Acaba ne oldu ona? Lan orada kaldı lan. İyi oldu ona. Acaba çıkabilecek. Aa oyundan çıktı galiba. Anladım. Bu çok güzel olmadı ya. Denize atmaya çalışacaktım. Denize atamadım. Arkadaşlar yeni birisini aldım. Şimdi bunu götüreceğim ama kaza yaptık. Lan şu mavili de binmek istiyor da onu almayacağım. Hadi gidelim. Lan ben niye takılıyorum oyuna ya? Arkadaşlar ben şimdi götürüyorum onu. Denize atacağım. Acaba bunun tepkisi ne olacak? İnşallah oyundan çıkmaz. Atacağım acaba ya. Oğlum bana böyle bir şey yapsalar ben oyundan direkt çıkarım. Arkadaşlar ben şimdi mavili arabayı almaya çalışıyordum. Lan kanamayı düzelt. Mavi arabayı almaya çalışıyordum ama kırmızı araba gene geldi. Beni al falan diyor. Ama maviyi almak istiyorum. Şu an kavga ediyorlar. Hangisi binecek? Şu araba neden böyle oluyor? Kırmızı galiba vazgeçti. Mavi alabileceğim mi? Abi maviyi neden alamıyorum ben? Mavi hadi gel. Lan Supra hadi gel Supra. Kırmızı sen ne yapıyorsun bak gene kırmızıyı aldım ya. Şu kırmızıyı almak istemiyorum.
Şunu bırakayım şurada. Ne oluyor lan? Lan? Hayır ya, atma abi, oyundan niye atıyorsun? Arkadaşlar ne güzel adamlar kavga ediyordu, onları izliyordum ya. Oğlum çok güzel video çekecekti ya. Abi galiba bizim internet gitti evde. Attı. Arkadaşlar ben galiba yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Böyle videonun devamı için videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.